Altılı Masa hangi gerekçeyle bir araya gelmişti? Bu ucube sistemin değişmesi gerekiyor. Onun için güçlendirilmiş parlamenter sistemi biz getireceğiz. Hatta bu parlamenter sistemin içi nasıl olacak? Bununla ilgili metinler hazırlandı. Ve bu çerçevede Altılı Masa bir araya geldi. Ama şimdi baktığımız zaman mecliste muhalefet bırakın anayasayı değiştirip parlamenter sisteme dönmeyi, mecliste kanun çıkaracak çoğunluğu dahi elde edemedi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi diğer partilere, bu altılı masanın diğer partilerine yer açtı. Onların da Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılacağını öngördüğümüzde bir önceki milletvekili sayısının bile gerisine düştü. Biz muhalefetin ülkeyi çok iyi yöneteceği, ekonomiyi düzelteceği, dış politikada çok güzel işler yapacağı gibi beklentimiz zaten yoktu. Tek bir sebeple, tek bir gerekçeyle biz seçime girmedik ve muhalefete destek verdik. O tek gerekçe de tek adam rejiminin sona ermesi, parlamenter sisteme dönüş. Bunu gerçekleştirmek için de mecliste muhalefetin sandalye sayısını arttırmaktı. Ama maalesef ne yaptı muhalefet? Biz altılı masaya dahil olmak istedik, bizi almadılar. Daha sonra Millet İttifakı içerisinde parti olarak yer alma gibi bir kapıyı da zaten bu genişlemeyecek diyerek kapattılar. Yani parlamenter sisteme dönüşü siz sağlamayacaksanız, mevcut bu tek adam rejiminde Tayyip Erdoğan kötü yönetiyor, Kemal Kılıçdaroğlu daha iyi yönetir. Bizim böyle bir gerekçemiz hiçbir zaman olmadı. Biz bu sistemi yanlış buluyoruz. Bu sistemin değişmesi için destek verdik. Bizim desteğimizin tek nedeni buydu. Ve maalesef muhalefet bu sistemi değiştirmekle ilgili en kritik nokta olan meclisi iktidarın, Cumhur İttifakı'nın eline teslim etmiş oldu. Ve netice itibariyle bugün 325 Cumhur İttifakı'nın milletvekili sayısı var. Yaklaşık 40'a yakın da eski AK Partili diyeceğimiz ya da Abdullah Gül'ün AKP'si diyebileceğimiz partilerin ya da zihniyetteki insanların milletvekili sayısı var. Bunları topladığınız zaman 365 yapıyor. Şimdi bir anayasa değişikliğini AK Parti önümüze getirse bu 40 civarında milletvekili Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmak için Cumhuriyet'in omurgasını biz tartıştırmayız, kuruluş felsefesinin dışına çıkmayız mı der? Yoksa ilk üç maddede dahil olmak üzere bütün bunları tartışabiliriz, bütün bunları değiştirebiliriz ve en nihayetinde AK Parti'nin getireceği bu teklife evet mi der? Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti öyle büyük bir aslında yanlış yaptılar ki Atatürkçülerin, Cumhuriyetçilerin oylarıyla bütün bunları tartışacak Ve bütün bunların değişmesine el kaldıracak insanları meclise taşımış oldu. Onları meclise taşırken bütün bunlara sahip çıkan, cumhuriyet değerleriyle barışık ve toplumu da buluşturacak, barıştıracak, yani hem inançlı kimlikle hem de cumhuriyet değerlerine sahip çıkan kimlikle Bağımsız Türkiye Partisi'ne bir tane bile kontenjan ayıramıyorsunuz, ayırmıyorsunuz. Aslında kime sırt döndüğü ve kime kucak açtığı bu partilerin net bir şekilde bu meclis aritmetiğiyle birlikte, meclis tablosuyla birlikte ortaya çıkmış oldu. Şimdi ikinci turda bu insanlarla çok iyi Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağım bunları, bakanlıklar vereceğim. Bunlarla birlikte ikinci turu kazanacağım. Ya ne değişecek? Neyi değiştireceksiniz de ikinci turda? Bu birliktelik tutmadı. Oy kaybettirdi. Şimdi aynı mantıkla şu an devam edildiğinde ikinci turda göreceğiz. Mevcut oyunu bile, yani Kemal Kılıçdaroğlu kaç aldı? %45. Onu bile muhafaza etmesi zorlaşacak. İkinci turda yine aynı insanlarla, bunlarla biz hükümet kuracağız. Ekonomiyi Ali Babacan'a teslim edeceğiz. Dış politikayı Ahmet Davutoğlu'na teslim edeceğiz. Netice itibariyle çıkan sonuç bu oluyor. Şimdi bunu dediğiniz zaman ikinci turda sizin aynı oyu bile, bir önceki bu ilk turda aldığınız oyu bile muhafaza etmeniz çok zor. Deniyor ki ya oylar çalındı. Ya bu ifadeyi kullanmak bence özrü kabahatinden büyük denilebilecek, yani bu atasözüyle ifade edilebilecek bir gaftır, bir yanlıştır. Bunu söyleyen o partiler, bu masayı oluşturan partilerin hepsi genel başkanları başta olmak üzere bıraksınlar bu işi. Demek ki bu işi beceremiyorlar, bu işi başaramıyorlar. Bu en basiti. Nasıl ülkeyi idare edecekler? Yani milletin attığı oyu sandıkta sahip çıkacak o kadar insan gücüne rağmen bir gücünüz yoksa bırakın bu işi. Seçim gecesi iki belediye başkanını her saat bir saat arayla bunlar çıkacak, açıklayacaklar dediler. En son gece yarısına geldiğinde biz öndeyiz diye açıklama yaptırdınız verdiğiniz verilerle. Yani bu belediye başkanlarını da yıprattınız. Bu insanlar önceki süreçte aday belirlenmeden önce Türkiye'de insanların ümit beslediği, Cumhurbaşkanı adayı bunlar olursa kazanır diye bütün anketlerde çıkan bu iki insanı da öyle bir seçim stratejisi ve seçim gecesi yaşatıyorsunuz ki bu insanları da yıpratıyorsunuz. Dolayısıyla burada muhalefet çok büyük yanlış yapmıştır ve bütün bu yanlışların faturası önlerindedir.